Merhaba ve selam dostlarım. Ee, Eğlence dükkanına hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şimdi şununla team oldum. Hunger Games oynayacağız bugün. Şuna team oldum. Acaba ona güvenebilecek miyim derken çıktı. Yeniden gireceğim. Şimdi hızlıca gireceğim. Hemen hızlıca oraya geriden gireceğim. Tabii girebilirsem olmuyor. Neyse, Skywars'ınız arkadaşlar, değiştiriyorum. <laughs> Abi böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar sorun çıktı, o yüzden Skywars oynayacağız. yirmi üç saniye kalmış. Siz e, yirmi saniye ileri alabilirsiniz ama bir saniye ileri çok iyi yapacağız arkadaşlar. İzlerimin tam anlaşılmıyor biliyorum. Anladıysanız da aferin. Yine yazayım, selam yazayım herkese. dört, üç, iki, bir. Arkadaşlar direktmen biz aşağı indik. Arkadaşlar komşularımdan ses geliyor olabilir. O yüzden sizlerden özür diliyorum. Şunu bırak. Şundan şurada blok yeter bu kadar. Şöyle. Oh. Şunu bırak. Şunu al. Sonra şu yemekleri al. Yemek ihtiyacımız olacak. Şunları şöyle. Tamam abi, şu şeyi bırak. Bir de şurada chest vardı. Şunu al. Abi şunu al, yeter. Bizim için blok artık gerekmiyor bence. Abi dur o zaman. Şöyle şunu bir atalım. Hacker yok değil mi burada? Tamam, iyi o zaman. Ay, çok kalabalık. Çok güzel. Ben kalabalık map severim. Çok severim hem de. Tamam abi, şuraya doğru bir yol yapayım. Çünkü eğlenceli oluyor kalabalık. Ruhlar evi gibi oluyor. Kalabalık olmayınca. Çok az kişi olunca ruhlar evi gibi oluyor. Kalabalık olunca bir içimden bir eğlenceli geliyor daha. Yani şöyle düşünün. Şey olunca disco. Abi! Abi neyse, kalabalık map izliyorum arkadaşlar. Abi bence şu kazanacak. Şu kazanacak abi. Lazard içimden geliyor. İçimden geldi. Abi çok feci kalabalıktı ya. Neden kapandı ki ya? Üf.
Ya ben şunu öldürecektim. <laughs> Onun da farkında değil la. Manuel Craft. Lan. O ben o tuttuğum kişi miydi? Bir tower şuralarda. Ha. Lazard M C P. Abi iyi taktik. İyi taktik verdin bana. Abi Manuel Craft öldü. İs İsa'yı da öldü. Look time. Look time mi? Şu kaldı. O kadar kalabalıktı ya. Burada görünmez adam var. Bilmiyorum. Manuel Craft. Şu kazanacak valla. Oha, hacker var. Oha, şerefsiz hacker. Abi şey de var. Elmas kılıç da varmış onda. Abi ben tuttum öldü. Abi hacker var. Hiç hackerlı map'i izlemek de istemiyorum. Girmek de istemiyorum. Abi neden hacker map? Abi neden hacker var ya abi? Hacker yapmıyorum. Hack istesem yaparım ama istemiyorum işte. Eğlencesi kalmıyor. Siz nasıl düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yani başta da hack sevmem yazacağım. Yani ben hack hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yani bana yapılan şeyi kimseye yaptırmayı hiç istemem arkadaşlar. Yani kendimi onun yerine koyarım. Abi şimdi ben onun yerinde olsaydım yani mesela vurdum ona. Kırdım onu. Vurdum. Benim de canım acırdı. Yani ben istemezdim onun böyle bir şey yapmasını. O yüzden yapmasına izin vermezdim. Yani kendimi hep öyle üstün görmeyi sevmem. Mesela bizim orada ezik, yani öyle ezik tiplerden bir e, şey var. Bunlar var. Onu üzmek istemiyorum. E, hep dövüyorlar. Bir şey yapıyorlar. Onu dövmüyorum. Neden? O da bir insan. Üzülüyor. Tabii üzülüyor. Ben de üzülürdüm. Yani mantıksız. Yani böyle bir şey yapmak, dövmek. Neden insan döver ki? Hiç anlamıyorum insanları. Vallahi insanların bir hacker, bir şey. Hiç insanları falan filan hiç anlamıyorum vallahi. Abi şöyle yol yapıyorum. Abi şöyle koyup gidiyorum. Aman aman. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Nereye geldik? Bir yere geldik. Abi burada hacker yok değil mi? Ha tamam. Almamış. Demek ki hacker yok.
Abi o zaman şöyle yapıyorum. Şunu alıyorum. Şunu yiyorum. Şunu şuraya bırakıyorum. Şunu alayım artık, blok yeter yani. Daha blok istemiyorum. Abi gene kalabalık. Gözünü seveyim. Biri daha gelmiş buraya. Biri hatta bu hayır burayı yol yapmış. Allah. Benim burası var. Çıkın yani tavuğumu. İngilizcem de iyidir. Çok fazla olmasa da. Evet, chicken'ı bildim, iyi mi? İyi oldu İngilizce. Çok mantıklı. Chicken'ı tavuk olduğunu biliyorum. Hey, İngilizcem çok iyi. Aman tanrım, İngilizcem çok iyi oldu. Neyse. O tiplerden değilim yani. Hemen bir şey yapar. Abi. Abi gene Lazard M C P beni tuttum. Eski hani bir tutmuştum ya. Hop abi abi abi. Abi şanslı girmişsin. Şanslı girmişsin. Abi kazandım mı şimdi? Abi çok güzel. sekiz coins bir adam öldürdüm. Abi Lazard kazanacaktı. Bir hacker geldi. Bir de ben pro geldim. Pro ben geldim. Bir ben. Bir de bir hacker geldi. Adam biraz pro olsa bile kazanamadık. Ben de proyum arkadaşlar. Burada bu oyunda bayağı iyiyim. Burada ama burada biraz sıkıntılı olabilirim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu map'te hiç iyi değildim. Değilimdir. Yani ya şey olur. Yani ya hep şey çıkar. Direkt kazanırım. Bir sebepsiz şekilde. Ya da bir değişik bir şey yapalım. Yaparım. Bir adam bir şey yaptım. Bu arada taktiğini çözdüm artık. <laughs> Güzel yani, öyle bir şey var mı? Arkadaşlar beni öyle şey sanmayın yani. Arkadaşlık isteği gönderirsiniz. Şey Facebook'ta yaparım. O kadar şey değilim ben. Yani <sighs> öyle iyi bir adamım arkadaşlar. Beni öyle sanmayın. Yani görünüşüm biraz <laughs> öyle görünüyor olabilir. Zaten görünüşüm pek fazla görüyor ol olmanız biraz zor. Yani ama yani görünüşümü bir yerlerden anca Instagram'dan takip edenler görür. Selfie falan çekiyorum. Ee, tamam arkadaşlar, o zaman biz şuraya doğru bir yol yapalım. Yakınımızda.
Şu çiti bir kıralım. İlk önce yemeğimizi yiyelim. Arkadaşlar ilk önce şuraya bir kıralım. Şuraya doğru gidelim. Sonra oraya gidelim. Aa, çitim oldu. At. Tamam abi. Abi tuttuğum kişi bir şey geldi. Bir hacker geldi. Bir de ben pro geldim. Yani tuttuğum kişi iki kez şey yapamadı. Kaz kazanamadı. Sebebi var ikisinde. Adam abi hacker ya. Hacker ya. Void yani hileli. Arkadaşlar bu arada dokuz on dakika olmuş. O yüzden ben videoyu kapatsam iyi olur. Zaten şarjım da bitiyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu son map oldu. Ee, ve hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.